Merhaba, ben Peugeot Baykaralar'dan Aylin. Bugün size dinamik ve modern tasarımı ile dikkat çeken yeni Peugeot iki yüz sekizi tanıtacağım. Hazırsanız bu şık ve teknoloji harikası otomobile yakından bakalım. Peugeot iki yüz sekiz, göz alıcı estetik tasarımı ve üstün performansı kompakt sınıfta bir araya getiriyor. Keskin hatları, yeni marka imza kodları ve sportif duruşuyla göz kamaştıran iki yüz sekiz, yenilenen dış tasarımındaki keskin çizgileriyle göz alıcı bir görünüm sunuyor. Yeni Peugeot iki yüz sekiz, aerodinamik yapısı ve üç pençe tasarımlı L E D farları ile sadece güzel değil, aynı zamanda fonksiyonel. Özel tasarlanmış on yedi inçlik jantları otomobilin verimliliğine ve menziline katkıda bulunuyor. Ayrıca araç yedi farklı renk seçeneğiyle kişiselleştirilmiş imkanı sunuyor. Aracın iç mekanına geçtiğimizde Peugeot iki yüz sekizin üç D iCockpit sistemi, on inçlik dokunmatik ekranı ve kişiselleştirilebilir dijital gösterge paneli bizleri karşılıyor. Ayrıca yüksek kaliteli malzemelerle donatılmış iç mekanı sürüş deneyimini daha konforlu hale getiriyor. Peugeot iki yüz sekiz en yeni sürüş destek sistemleriyle güvenliği de ön planda tutuyor. Kör nokta uyarı sistemi, yüksek çözünürlüklü ön ve arka kameralar, akıllı far asistanı ve yarı otonom sürüş gibi özellikleriyle donatılan bu araç sürüşlerinizi daha güvenli hale getiriyor. Aracın motor seçeneklerine baktığımızda içten yanmalı ve elektrikli olmak üzere iki farklı seçenek bulunuyor. Benzinli motor seçeneklerinde bir iki PureTech motoruyla sunulan üç farklı donanım mevcut. Elektrikli versiyonunda ise yüz kilowatt motor gücüne sahip bir model bulunuyor. Bu model dört yüz doksan sekiz kilometre şehir içi menzili ve ultra hızlı şarj özelliğiyle kısa sürede yeniden yola çıkmaya hazır hale geliyor. Bu özellikler Peugeot iki yüz sekizi çevreci ve pratik bir şehir otomobili yapıyor. Peugeot iki yüz sekiz, modern tasarımı, ileri teknolojik donanımları ve üstün güvenlik özellikleriyle öne çıkan bir modeldir. Daha fazla bilgi ve test sürüşleri için sizi Peugeot Baykaralar'a bekliyoruz.